Hayırlı kusan kanalından bugün yanımda Ahmet var ve sonra Games'in bir bölümündeyiz. Türbülans map'indeyiz. Hoş geldin Ahmet. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün bir challenge yapacağız. Ahmet challenge'ın adını söyle. Birimiz challenge'ı anlatayım. Birimiz birimiz okçu olacak arkadaşlar. Birimiz, birimiz de savaşçı. İşte öyle yapacağız. Bu Ay aman ne vuruyorsun? Neyse geliyorum. Ben arkadaşlar okçu olacağım. O da o da savaşçı olacak. Hadi gel. Uçakların uç, pist, piste gel. Ne oldu lan? Öldü sandım. Vallahi öldü sandım. Bu arkadaşlar video videoyu like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve ta takip etmeyi unutmayın. Ben kılıç değilim ki, ben okum. Ver. Yay var mı? Ya ne bokuna, ne bokuna yay vermiyor? Bok sen, sen zorunlu kılıççı olacaksın. Tamam. Çabuk lan çabuk. Aferin. Aa yay çıktı ve ve zırh. Ve ve de yemek. Aa, tamam bak sana demir vereceğim, kendime zincir alacağım, merak etme. Al. Ha sende varmış. Dur giyeyim bari. Al şunu, ben altına giyeceğim. O zaman zinciri bana at. At zinciri. Dur dur bekle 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 bekle. Hadi. Dur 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 dur. Dur. Vurma. Dur. Hadi. Hadi go. Minecraft'ın sesi Minecraft'ın sesini kapat. Almışlardır be onu. He. Şimdi ne bakıyorsun sen bunları bana attın?
Oku, oku sen de deneyeyim mi? Bak sen adama yakından saldıracağım, ben de uzaktan oklayacağım. Tamam mı? Bende var. Ya oğlum ok lazım, ok. Allah ok al. Hadi ne? Tamam. Ahmet sesim yankılanıyor sende. Senin sesin yankılanıyor. Benim sesim yankılıyor. Bir bakayım. Yok yok. Bence ilkten kazanacağız, biliyor musun challenge'ı? Yaptın mı? Kaç tane? dokuz tane okum oldu. Hayır. dört, dört tane vermişim. Oğlum hiçbir chest'ten ok çıkmaz bence. Belki arkadan adam gelecek. Hayır hayır öyle olmaz. Hayır oğlum olmaz öyle. Olmaz öyle. Hayır. Hani ne? Dur onu oklayacağım. Oo çok uzaklaştın. Neredesin? Sen neredesin? He. Gördüm sesi. Git hadi. Katniss, müthiş Katniss'e yaparım. Nereye gitmiş? Kaçmış oğlum, kaçmış. Hani?
Tamam dur kaçıl. Allah düşüyordum. Ne vuruyorsun lan? Double'a gideceğim. Belki açmamışlar. Açmamışlar. Bu. Ding ding. Hayır. Hayır. Al işte kaç kalbim kaldı. Oğlum sen canım azdı. Ne, ne için vurdun? Bir kalbim kaldı. Az kalsın ölüyordu. Hayır öleceğim öleceğim. Bak gerçekten diyorum bak gerçekten bir kalbim vardı. Bak iki oldu. On tane ok ne arar oğlum? Bir tane ok ver de ona tamamlansın. Zincir. Ben masum. Ya bak benim yanımda dolaş sonra öldürür. Ee, bok çıktı. Da, sen helikopterin üstündekini al. Benim açlıklarım şey ki. Dur geliyorum. Şu ikisini de al. Olabilir, olmayabilir. Hadi at oku. Ya oğlum <laughs> böyle kötü şakalar yapma. Yemin et. Neredesin? Oğlum korkutma bak. Vallahi korkutma. Olta var. Olta. Hayır almayacağım. Gel sana bir şey atmam gerek acil.
Yeter lan. Vururum da okum gitmesin istiyorum. Oğlum elim soğuk zaten vuramıyor. Bana o kadar bir bok çıkmadı. Bok çıktı. Dur. Anne göster. Arkana bak. İki tanecik mi? Aynen. Saat altı kişi kaldık. Tabii çıkacak. Tabii çıkmayabilir. Nazar değdirme. Oğlum vurma. Çıkamam tabii salak. At. Bu kadar. Ver. on, on dokuz tane okum oldu. Evet. Oğlum elim şu anda çok soğuk biliyor musun? Buz kesti. Gerçekten çok soğuk elim. beş kişi kaldık. İkisi biz. Yani üç kişi kaldılar. Bir bok gelmedi ki, dolaştık bir tek. Kutay V I P var. Tabii karşımıza çıkmazsa sıçmaz. Deathmatch'te arkadaşlar şey, he?
Biz birbirimizi öldürmeyeceğiz mi deathmatch'te? Belki sana Katniss yaparım, hiç belli olmaz. Hayır. Vardı tabii oğlum. Bak Minecraft'ta böyle bir bug var, biliyor musunuz siz? Bak şeyin altını kırın. Bak bak. Gel yanıma gel, bir yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Bak. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Böyle bir bug var. Bak gör. Çabuk çabuk çabuk. Neredesin? Ben ahırdayım. De. Bak al. Görüyorsunuz mu? Bak gör. Bok. Ya siktirik bok iki kat. Haydi başlıyoruz. Challenge tamamlandı. He. Adam yanımda Ahmet, adam yanımda. Ahmet sana doğru geliyor. Allahu Ekber, vallahi kıymet. Tamam. Aman. Sana geldi, ne yapayım, adamı adamı kurtarmak için önüne mi geçeyim? Ahmet öbürkü hack, öbürkü hack. Adam uzaktan okluyor. Ay amına koyayım. Ben adamları okluyorum. Ahmet! Öleyim! Of! Bir Katniss'lık içim var. Öbürkü öldü mü? Bana Katniss yapacak galiba bu. Bir de Golden Apple. Ah siktir, Katniss yaptı. <laughs> Aynen hack zaten. Baba bak arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Nasıl ko nasıl koşa koşa ok çekiyor. Bakın bakın bakın.
Evet arkadaşlar, dur da ben bitiriyorum. Dur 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 sana erdi lo. Evet arkadaşlar. Ya dur lan, kapatmadım. Evet arkadaşlar, bu challenge'ı bu challenge'ı da yaptık. Bize <laughs> videoya like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay demiyorum çünkü Ahmet Noob. Neyse, bay bay.